14. Ulusal Halk Sağlığı Kongresi'ne hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kongremizi Karadeniz'in bu gözde kentinde, yeşil ve mavinin her türlü renklerinin sergilendiği bu kentte, modern ve şık bir kongre merkezi binasında, sıcak bir ev sahipliğinde ve coşkulu bir katılımla gerçekleştirmenin mutluluğunu ve kıvancını yaşamaktayım. Ulusal Halk Sağlığı Kongresi'nin 14.sünü gerçekleştirmekteyiz. Halk Sağlığı Kongreleri bizim açımızdan oldukça önem taşımaktadır. Pek çok taraftar burada akademisyen, sahada çalışan halk sağlıkçısı, sağlık yöneticisi bir araya gelerek çalışmalarını paylaşmakta, deneyimlerini paylaşmakta ve sosyal açıdan etkileşimde bulunmaktadır. Bu da bizlere pek çok fırsat ve enerji vermektedir. İzninizle kongremizin içeriğinden biraz söz etmek istiyorum. Bu sene kongremizin ana teması sağlık, insan gücü, sağlık, emek gücü. Kongremizde temel olarak insan gücü planlaması, insan gücü politikaları, sağlık çalışanlarının hakları, sorunları ve sorumlulukları ve bunun yanı sıra eğitim ortamından kaynaklanan sorunlar ve pek çok güncel halk sağlığı konusunu ele alıp tartışacağız. İnsan gücü planlamasının önemini hepimiz çok iyi biliyoruz. İyi bir sağlık hizmeti sunabilmek için yeterli sayıda ve nitelikte ve yaklaşık 200 dolayında sağlık mesleğinin uygun nitelikte, uygun sayıda olması gerekmektedir. İşte bu nedenle bugün ne durumdayız ve gelecekte ne kadar, hangi meslekte, hangi nitelikte insana ihtiyaç duyuyoruz, duyacağız. Bunun planlanması çok önemlidir. Aksi takdirde bir yanda işsiz gezen meslektaşlarımız sağlık meslekleri olacaktır. Diğer tarafta da iş gücü ihtiyacı duyduğumuz alanlar ortaya çıkacaktır. Elbette sayı ve nitelik önemlidir ama çalışma koşulları da sağlık emekçilerinin bir o kadar önemlidir. Kongremizi nasıl bir atmosferde, ortamda gerçekleştiriyoruz? Buradan söz etmiyorum. Türkiye ve dünyadaki durumdan söz etmek istiyorum. İş ortamından kaynaklı çok ciddi sorunlarımız var. Bunlardan bir tanesi iş yerinde sağlık çalışanlarına, hekimlere yönelik şiddet. Ücretlendirme şekillerimiz çok hızla değişiyor. Çalışma koşullarımız değişiyor. Eskiden kamuya bağlı çalışıyorduk. Ancak giderek özel sektörde çalışan ve kamuda olup da Alt firmalar ya da taşeron firma denen firmalar aracılığıyla çalışan sağlık emekçisinin sayısı giderek artmaktadır. Teknoloji kullanımı yaygınlaşmakta, ücretlerimiz farklılaşmakta ve performans döner sermaye gibi sistemlerle çalışma koşullarımız önemli ölçüde değişiklik göstermektedir. İşte bu kongrede benim de beklediğim bazı sorular var, tartışması beklediğim bazı sorular var. Eğitim öğretim ile saha örtüşüyor mu? Bizim verdiğimiz eğitimle saha örtüşüyor mu gerçekten? Bir anlamda biz pratisyen, gerçek anlamda pratisyen mi yetiştiriyoruz yoksa pratisyen mi yetiştiriyoruz? Bunun da tartışılmasını istiyorum açıkçası. Sağlık çalışanları sağlıklı ve mutlu mudur? Çalıştıkları ortamlar nasıl etkilemektedir? Değişen koşullar meslek etiğimizi nasıl etkilemektedir? Mesleki değerlerimiz, etik değerlerimiz nasıl etkilenmektedir? Bu ve benzeri sorunların tartışılmasını bekliyorum. Aslında biz halk sağlığı kongrelerinin çok önemli bir özelliği vardır. Diğer kongrelerde de vardır bu özellik belki ama bizim de biraz daha öne çıkmaktadır. Bizim çalışma sonuçlarımızın önemli bir kısmı halkı da doğrudan ilgilendirmektedir. Dolayısıyla biz burada yaptığımız çalışmaları bir biçimde bilimsel dergilerde yayınlıyoruz, yayınlamalıyız. Ancak mutlaka ve mutlaka bir basın özeti ya da farklı araç gereçlerle de kamuoyuna, halka sonuçlarımızı iletmeli ve onlarla da paylaşmalıyız. İşte burada kısmen de olsa bunu da yapmaya çalışıyoruz, çalışacağız. Belki ilerleyen kongrelerimizde biz halk sağlığı bilgi şöleni şeklinde toplumla da kongrelerimizi birleştirerek gittiğimiz yerde topluma dönük konferanslar ve paneller de eş zamanlı olarak yürütebilmeyi ümit ediyoruz. Kongre içerisinde bazı etkinliklere değinmek istiyorum. Derneğimizi de ilgilendirdiği için bu etkinlikler burada sizlerle paylaşmak istiyorum izninizle. Olağanüstü genel kurulumuzu gerçekleştireceğiz. Çarşamba günü saat 17.30 ile 19.30 arasında çok önemli iki gündemimiz var. Birisi yeterli kurulu gündemimizden, bir diğeri de tüzük değişikliği ile ilgili iki gündemimiz var. Çalışma gruplarımız çok önemli biliyorsunuz. Çok değer verdiğimiz çalışma gruplarımız var. Derneğimizin gelişmesi ve güçlenmesi bakımından çok önemli katkılar sunuyorlar. Salı ve Perşembe günleri 17.30 ile 18.30 arasında yapılmaktadır. Çalışma raporlarını ve planlarını bekliyoruz. Bu gruplara katılım serbest açıktır. Yeni üyelerimizin bu gruplara katılmasını bekliyoruz.
Birkaç talebimiz var aslında, çok uzatmayacağım ama biz yöneticilerimizden, sağlık yöneticilerimizden halk sağlığı uzmanlarının hak ettiği konumlara getirilmelerini bekliyoruz. Üniversitede çalışma ortamlarımızın, koşullarımızın düzeltilmesini talep ediyoruz. Dezavantajlı konumdan eşit konuma gelmeyi arzu ediyoruz. Döner sermaye ve performans gibi sistemler bizleri olumsuz etkilemektedir. Yine SUT'ta bir değişiklik yapılmasını ve bizim reçetelerimizin ve muayenelerimizin kabul görmesini diliyoruz. Evet, daha ucuz bir kongreyi daha çok katılımla gerçekleştirmeyi istiyor idik. Ancak hepiniz biliyorsunuz biz halk sağlıkçılarının en büyük kaynağı yine kendimiz ve buraya gelenlerin büyük bir kısmı da fedakarlıkla kendi öz kaynaklarıyla buralara katılmaktadır çoğunlukla. O nedenle bu belli bir düzeyin altına da inememektedir ne yazık ki. Ama ümit ediyorum ileriki dönemlerde de bu konuda da çalışmalar yapacağız. Ben konuşmamın sonunda teşekkür etmek istiyorum bazı kurum ve kişilere. Bunların başında kongremize ev sahipliği yapan Karadeniz Teknik Üniversitesi ve Sayın Rektörüne burada çok teşekkür ediyorum ev sahipliğinden dolayı. Yine Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Gamze Çan ve kongremizin Genel Sekreteri Doçent Doktor Murat Topbaş'a çok teşekkür etmek istiyorum. Az sayıda iki kişi, iki öğretim üyesi var anabilim dalında ama canla başla büyük bir güç gösterdiler, performans gösterdiler. İki kişi değil belki de sanki daha çok sayıda kişi bu işi organize etmiş gibi hissettim, algıladım. Mükemmel bir hazırlık gördüm. Bizler uzaktaydık. Çok fazla katkı sunamadık. Elimizden geldiği kadar sunmaya çalıştık ama uzakta olmanın yarattığı sorunlar vardı. O nedenle çok teşekkür ediyorum kendilerine. Kongre Düzenleme Kurulu'na, Halk Sağlığı Uzmanları Derneği HASUDER Yönetim Kurulu'na ve Sağlık Bakanlığı Temel Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün kongremize verdiği desteğe ve tabii ki siz değerli katılımcılara içten teşekkürlerimi sunmak istiyor. Kongrenin başarılı ve keyifli geçmesini diliyor. Bize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Sayın Kongre Başkanı, değerli meslektaşlarım,
Fevzi Paşa, Besim Ömer Paşa, Akil Muhtar.